Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan yepyeni videomda arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önce karantina günlüklerim videosunu bitirdim ama şimdi şeye başladım. Temizliğe başladım. Evet. Kardeşim duymuyordu ama annem odanın tozunu falan aldırdı. Bu yüzden yapmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar eşyalarımı indireceğim ve şununla ve şu bezle tozunu alacağım odanın. Tüm eşyalarımı indiriyorum ve düzenleyeceğim. O kadar çok fazla eşya olmasını istemiyorum açıkçası. Şeylerin e, çalışma masamda ama yine gereken kadarıyla koymam lazım. Yani öyle. Konuşa konuşa bir video olacak. Bu arada ben öbür videomdan da belirttim. Ee, artık challenge'lar falan gelmeye başlayacak. Bu arada e, şey biliyorsunuz ki benim böyle anılarım diye bir serim vardı. Ondan da bayağı fazla video gelecek. Açıkçası. Şimdi işte silgi çöplerini falan aldım masamdaki. Şimdi böyle temizleyeceğim güzelce. Bayağı da toz birikmiş zaten. Normalde ben çok temiz bir, bir insanım. Her gün odamı temizlerim ama artık işime gelmiyor. Ciddiyim. Gerçekten yoruluyorum yani. Böyle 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 siliyorum. Bu arada arkam dönük, kusura bakmayın. Kötü yeri görüyorsunuz. Ama ben size dönük olmaya çalışacağım yani. Değil mi ama? Gerekirse böyle silerim. <laughs> Önemli değil. Buldum nereye koyacağım. Bir dakika, sizi bir yere koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası çok iyi. Tam masanın hani o dolap vardı ya, o da vlogumu, vlogumu izlediyseniz o dolabın çalışma masamın yanındaki dolabın üzerine koydum size. Daha doğrusu orası birleşik aslında ama şimdi orayı sileceğim arkadaşlar. Ama önce şuraları bir yerleştireceğim. Yani öyle sileceğim. Böyle sildim arkadaşlar. Pırıl pırıl oldu. Gerçekten cillop gibi oldu. Zaten en sonlarda göstereceğim size. Şimdi eşyalarımı falan öyle yapacağım yani. Buyurdu şöyle bir fotoğraf çekeyim. Temizlik benim işim.
Bunu, bunları dolaba koyuyorum. Koydum. Şimdi resimlerimi koyuyorum. Tabii bunları da çok kirlenmiş bunlar da. Ben bunları da sileceğim arkadaşlar. Zaten üstündeki tozları görüyorum şu an. Her ne kadar temiz olsa da. Temiz görünse ne, görünse de böyle yanlarını falan da süreyim de güzel gözüksün. Kaptınız mı işi? Kapış. Saçmalıyorum. Okey. Şimdi saçmalıklarla devam etmiyoruz. Bir de bu fotoğrafı silemem çünkü bu burada cam yok. Benim fotoğrafta vardı ama. Evet koydum. Şimdi tabii siz görmüyorsunuz ama ben size en son göstereceğim dediğim gibi. Şimdi ne koysam oraya? Bence bu kadar yeterli. Öbürlerini falan şeylere koyarım. Dolabın içine. Evet. Şimdi öbürlerini dolabın içine koyduktan sonra görüşürüz. He arkadaşlar unutmadan Serden geçtiydi. Tam böyle ortaya koyuyorum. Çünkü çok önemli birisi. Neyse öbürlerini koyuyorum. Bye bye. Evet arkadaşlar şimdi gösteriyorum ya da göstermiyorum. Çünkü daha oralar var. Nereye koyacağım buldum. Burayı göstermek için buraya koymam lazım. Buradan da zaten artık güzel şeyler görünüyor yani. Ah düşüyordum. Neyse. Şimdi bu farmasi kutusunu yani makyaj malzemelerimin olduğu kutuyu indiriyorum. Takı kutumu indiriyorum. Anne ben yapıyorum. Anne kameranın önünden geçti. Hadi bye. Şimdi böyle tüm fotoğraflarımı vesaire indiriyorum. Bu arada annem küçük bir uğrama yaptı oraya. Zaten burada çok silinecek bir yer yok. Bir tek şu fotoğrafı kaldırıp oraları falan sileceğim. Yani öyle yapacağız yani. Fotoğraf derken resmi yani. Ben ona fotoğraf diyorum. Çünkü kendi yaptığım çizim ama ben resim demek istemiyorum. Yani resim demeyi sevmiyorum ona. Şu an çok boş. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an çok boş bir konuşma yaptım derken gitti yani resim. Maşallah. Maşallahı var. Şimdi böyle. Yes. Ya şimdi burayı böyle kaldıracağım tabii ki.
Ben zaten bir gün yapacağım, bir şey yapacağım ama bunu zaten şu an size söylemeyeceğim. Sürpriz olsun, farmasi kutusuyla ilgili bir şey. Güzel ilgili bir şey. Bakın böyle kutu haline getirdim. Zaten bu bize kargoda gelmişti. Yes. Şimdi bana nasipmiş. Evet. Bu fotoğraflarımı filan falan hepsini şöyle koyuyorum. Daha yapmamız gereken bir sürü şey var da. Ben biraz kısa keseceğim. No. C D'mi de koymadan olmaz yani arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu benim çok işime yarıyor bazenleri. Böyle bununla yuvarlak falan çiziyorum. Çok güzel bitmiş bant kutusuyla size böyle değerlendirebilirsiniz. Açıldı. Odaya ne oluyor ya? Bir, bir şey düşüyor, bir tanesi açılıyor kutulardan. Yani artık ne oluyorsa ben bilemiyorum. Şimdi yine açıldı. Bant tutmadı mı? Ne oldu be? Aman boş verin. Sonra yaparız zaten. Şimdi bu resmi çıkarıyorum. Bakın resim dedim. Artık kabullendim. <laughs> Böyle altlara falan da sıkacağım ama bu böyle sileceğim. Çünkü burada çok bir şeyler yapıştırdığım için ben burada bant izleri var, çıkmıyorlar. Ama artık üstündeki tozları aldım. Yani tamamdır. Oldu arkadaşlar şu an. Okey. Şimdi buraya falan sileceğim. Arkadaşlar bu çok uzun olur bu video. Şimdi size durduracağım, öyle yapacağım. Arkadaşlar ben yapmamaya karar verdim. Çünkü gerçekten arkadaşlar öyle bir şey olamaz yani. Şu dolabı nasıl indirip tek bir saat sürer yani bu dolap. Şu dolap arkadaşlar yani o kadar yani hiç, hiç ben direkt kapatayım. Orayı görmeyelim en iyisi, çok daha iyi olur. Burada annem de koydu ayıcıklarımı, eski ayıcıklarımı. Çok tatlılar, ben bunları mesela çok seviyorum. Neyse şimdi böyle bir fotoğraf almama gerek yok herhalde. Şimdi geldik başka yerlere. Dakika ben bir durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar şurayı sileceğim, o yüzden sizi buraya aldım. Zaten çok da silinecek bir yer yok burada. Sadece çekmeceler. Hızlıca sileceğim buraları da zaten öyle yani çok yavaş yavaş böyle sürmeyeceğim.
Bitti bile. Cidden bitti bile yani. Ya burayı zaten yapmamıza gerek yok. Zaten burası tertemiz yani. Anladınız? No. Arkadaşlar burayı ben nereye koyacağım kamerayı ya? Ha, buldum. Yeah. Nereye koyacağımı tabii ki biliyorum arkadaşlar. Yani biraz önce öğrendim. Kardeşimin şu eli ve ayak izi şeysini de <laughs> koydum. Kolonya şeyini de koydum. Kumbaramı da koydum. İşte gereksiz şeyleri koydum. Albümleri koydum. Ve şimdi isterseniz pıs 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 başladım. Evet, burası zaten silindi, bitti. Burayı da böyle fazla şey sıktığım için böyle burayı da temizledim. Yes, şimdi bunları yerleştireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı da yaptım. Bir de kolonya varmış. Şurayı da buraya koydum. Şimdi dolabımı sürü- şey yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi dolabımı oldu. Şimdi her yerini sileceğim arkadaşlar. Böyle böyle böyle. Ben normalde her gün siliyorum. Ama yine de bugün de biraz fazla fazla sileyim dedim. Yani her gün değil ama yine de işime geldiğimde <laughs> yani canım falan sıkıldığında temizlik bayağı fazla yapıyorum zaten ben. Ama daha fazla abartıyorum arkadaşlar ben temizliği. Camları falan siliyorum böyle öyle yani. Ama şu an hiç istemiyorum. Evet arkadaşlar, benim videom böyleydi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.